Burada 3-5 ineğini, 3-5 dönüm arazisini satıp buradan gelip 2-3 metre yer alan vatandaşın alanını yeşil alan adında kamulaştırmak imar değil, gasptır gasp.
Tamam. Buyurun.
Başkanım biz 5 katlı bir binamız var. 25 senedir aynı mahallede oturmaktayız. Bugün öngörülen de binamızın olduğu yerde yol ve yeşil alan gözükmektedir. Bu projenin itibarında bizim yerimiz ne olacak? Yani 5 kişiyiz, beşimize de aynı etapta yer verilebilecek mi?
Teşekkürler.
Benim yerlerimi istimlak ediyorsunuz. Benim evim barkım gidiyor ve ada ada parsellemiş imar çıkarıyorsunuz. Ada. Bir ada, iki ada, üç ada. Bu adada 50 tane hane oturuyor. Bu 50 hane iki kardeş bir araya gelemiyor. 50 hanede benim binam eskidi. Ben depremden bir an önce yapmak istiyorum. Diğer vatandaş 2010'dan sonra yapmış. Binası yeni. O yıkmayacak. Ben binamı yıkmak isteyeceğim. Başkanım çok rica ediyorum. Bunu çok dikkate alın.
Yahu zinhar yalan. Gerçek değil. Eviniz yıkılmayacak, kimsenin evi yıkılmayacak, kimsenin evini yıkmıyoruz. Ya yıkmıyoruz. Peki yeşil alandaysa da yıkılmayacak. Yıkılmayacak, yıkılmayacak, yıkılmayacak.
Parsel vatandaşlarıyla nasıl anlaşacak, özür diliyorum size. Allah aşkına baba oğluyla anlaşamıyor. Ben
Yıkmaz, yıkmaz, yıkmaz. Birileri yanlış bilgi vermiş. İlçe ilçe başka yerlere gönderilmiyorsunuz. Bunları daha çok konuşmamız lazım. Size güvence arkadaşlar. Plan size güvence. Planın eksiği olabilir. Eksiği olabilir planın. Düzeltiriz.